Ee, Sayın Cevizoğlu, burada Türkiye dünyanın jeopolitik merkezinde orta boy bir ülke olarak devam etmesi giderek zorlaşıyor. Bir kere Türk vatandaşları olarak, Türk milleti olarak bunu göreceğiz. Şu an biz dünyanın jeopolitik merkezinde bir bağımsız devlet olarak varız. Ama yarı yarıya gücümüz tasfiye edilmiş vaziyette. Hem Avrupa Birliği süreci içerisinde hem de küreselleşme sürecinde Amerika Birleşik Devletleri'nin baskısıyla uygulanan I M F ve Dünya Bankası politikaları Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin elinden ekonomik varlığını özelleştirme adı altında, küresel entegrasyon adı altında I M F programları çerçevesinde elimizden aldığı noktada Türkiye dünyanın jeopolitik merkezinde orta boy bir ülke olarak hem ayakta kalmakta zorlanmakta hem de yoluna devam etmekte zorlanmakta.
Peki biraz net, biraz daha netleştirelim.
Buyurun.
Şimdi sizin kısa adı MEDEP olan Merkezi Devletler <clears throat> Merkezi Devletler Birliği projeniz var.
Merkezi Devletler Birliği. Evet.
Amerika'nın son zamanlarda ortaya attığı yeni Osmanlı teorisine karşı siz başka bir, evet, yeni Selçuklu vizyonu.
Yeni Selçuklu vizyonu öneriyorum ben. Kabul etmiyorum yeni Osmanlı vizyonunu. Eğer uygun görürseniz açayım.
Nedir yeni Selçuklu ile yeni Osmanlı arasındaki fark?
Şimdi bravo. Şimdi efendim yeni Osmanlı vizyonu Osmanlı'nın e, geri çekildiği Osmanlı İmparatorluğu topraklarına <clears throat> Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'yi gire, Türkiye'yi kullanarak girmesi ve müdahale etmesi. Yeni Osmanlı vizyonuyla bunu kastediyorlar. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin e, Avrupa Birliği'nin, <clears throat> Almanya'nın patronajında doğuya yönelmesi ki biliyorsunuz Almanya Milli Birliği'ni sağladıktan sonra e, dünyaya hakim olmak için Avrasya bölgesine girme noktasında <clears throat> Ostpolitik adı verilen bir doğu politikası geliştirmiştir. O nedenle zaten Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı gündeme gelmiştir. O nedenle Almanya merkezli Cermen ulusunun etkin olacağı böyle bir Avrasya yapılanmasına İngiltere-Amerika ikilisi Atlantik güçleri olarak müdahale etmiştir, engellemiştir. İkinci Dünya Savaşı'nda Sovyetler Birliği'ni kullanarak biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'nda merkezi ülkelere yani e, kapitalist Almanya ile İtalya'ya karşı komünist e, Sovyetler Birliği ile e, kapitalist Batı bloku işbirliği yapmıştır. Bir taraftan Amerika e, Normandiya çıkartmasıyla Avrupa'ya girmiştir. Öbür taraftan komünist Rusya Almanya'nın ortasına girerek Hitler rejimini çökertmiştir. Şimdi demek ki e, böyle.
Şu sizin birlik önerinizi toparlayalım isterseniz.
Şimdi toparlayalım efendim.
Diyorsunuz ki yeni Osmanlı vizyonu projesine karşı yeni Selçuklu vizyonu istiyorum.
Toparlayalım. Bravo. Şimdi şunu, şimdi bir dakika. Şimdi efendim e, bakın bu e, ama şimdi benim Yeni Selçuklu vizyonunu anlatabilmem için Yeni Osmanlı'nın e, bugünkü anlamını ortaya çıkarmam lazım.
Ee, ne olacak bu projenin içinde?
O da şudur efendim. Yeni Osmanlı vizyonunu Amerika Birleşik Devletleri gündeme getirirken Osmanlı'nın Balkan ülkelerini Avrupa Birliği'nin elinden almak istiyor.
Biliyorsunuz Avrupa Birliği'ne son üye olan on ülke Avrupa Birliği'nin içerisine girmeden Prag'da toplanan NATO zirvesinde bu on ülkeyi Amerika içerisine aldı. Yani NATO'nun içerisine aldı, NATO ile kontrol ediyor. Şimdi Balkanlarda çok ciddi bir çekişme var. Ben Balkanların geleceğinde Amerika'nın e, özellikle Kosova müdahalesiyle beraber başlayan NATO'nun bir savunma örgütü olmaktan çıkarak bir müdahale örgütüne dönüşmesiyle beraber Kosova ile başlayan süreçte Avrupa Birliği'ne üye olan Polonya'da, Macaristan'da, Makedonya'da, Romanya'da ve Bulgaristan'da Amerika'nın giderek askeri üsler kurduğunu ve etkinlik sağlamaya çalıştığını görüyorum ki bunu Amerika uzaktan on bin kilometre öteden çok yoğun bir şekilde götürmesi mümkün değil. İşte bu Osmanlı'nın eski ülkelerine Türkiye'yi merkez üs olarak kullanıp Türkiye üzerinden gelecekte müdahale ederek Almanya, Fransa'nın merkezinde yer aldığı Avrupa Birliği'nin Balkanlara e, müdahalesini Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi kullanarak önlemek istiyor.
Yani yani Amerika'nın sürekli söylediği, son zamanlarda sıkça tekrarladığı yeni Osmanlı projesi aslında Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne karşı kullanmak mı?
Buna bakın. Evet. Kullanmak, kullanmak. Evet, zaten
E peki niye öbür taraftan bizim başbakanlar oraya gittiği zaman e, Avrupa Devletleri başkanlarına telefon edip de Bush, ya Türkiye'yi alın siz Avrupa Birliği'ne diyor?
şimdi efendim o görünüşteki politika. Müsaade edin.
Truva istiyor demek istiyor.
Şimdi dünyadaki konjonktörü izlerseniz dünya devletlerinin, dünyanın büyük güçlerinin gerçek izledikleri politikayı izleye, yakalayabilirsiniz.
Ama Avrupa'da bazıları da diyor ki e, Türkiye A B D'nin Truva atıdır, içimize gelecek Truva atıdır diyor.
Evet. Bravo.
Yani o görüşe katılıyor musunuz?
İşte bu doğru. Ama katılıyorum. Bir yönüyle A B D Türkiye'yi Avrupa Birliği içerisinde Truva atı olarak kullanmak istiyor. Çünkü ancak bu şekilde Amerika Birleşik Devletleri kendisine rakip olarak çıkan Avrupa Birliği'ni engelleyebilir ve kontrol edebilir. Dikkat edin, bakın, Avrupa Birliği'nin üyesi olan İngiltere, Hollanda ve Danimarka bugün Amerika'nın Truva atları olarak Avrupa Birliği içerisinde Amerikan politikalarına paralel hareket ediyorlar.
Bir tane at, bir tane Truva atı yetmiyor mu?
Ayrıca yetmiyor demek ki. Bizi üçüncü, dördüncü Truva atı olarak gündeme getiriyorlar. Ayrıca dikkatinizi çekerim. Amerika Irak'a askeri saldırıya geçtiği noktada Bush'un açık bir tanımlaması var. Diyor ki bana ne eski Avrupa'dan, bana ne yaşlı Avrupa'dan, ben genç Avrupa'ya bakarım diyerek Polonya Macaristan hattında ki Doğu Avrupa ülkelerinin İtalya'yı da İspanya'yı da yanına çekerek yanına beraber hareket ettiğini ve koalisyon güçleri dediği Irak'taki askeri birliklere bu ülkelerden asker getirdiğini de biliyoruz. Demek ki Avrupa'nın meselesi daha bitmedi. Yani şimdi konumuz Avrupa Birliği olmadığı için tam olarak ben detayına girmek istemiyorum. Sizin sorunuzun cevabını, yeni Osmanlı'yı niye Amerika arıyor? Çünkü Osmanlı hinterlandını Amerika Avrupa merkezli, Almanya merkezli Avrupa Birliği'ne bırakmak istemiyor. Bu noktada Osmanlı'nın merkezi ülkesi olan Türkiye'yi kullanarak Balkanlara Türkiye üzerinden Osmanlı'nın e, arkada bıraktığı Müslüman toplumları, yani Bosna'yı, yani Kosova'yı, yani Arnavutluğu, yani Balkanlardaki diğer Müslüman e, toplulukları Türkiye bağlantılı olarak e, etkin bir şekilde kullanarak Avrupa Birliği'nin doğuya açılmasını Balkanlarda durdurmak istiyor. Bu birinci açıklaması.
Peki buna karşılık
İkinci, müsaade edin. İkinci açıklaması var. Bir de Orta Doğu açıklaması var. Peki bu yeni Osmanlı vizyonu sadece Amerika'nın işine mi yarıyor? Hayır. Aynı zamanda İsrail'in Orta Doğu'ya hakim olma projesinde de yeni Osmanlı vizyonunun kullanıldığını görüyoruz. Dikkat ederseniz özellikle İsrail son zamanlarda eski Osmanlı ülkelerinde bir Osmanlı dayanışması arayışı içerisinde. Çünkü Orta Doğu'da barışın giderek uzaklaştığını, zorlaştığını gören İsrail'in Orta Doğu'da barış için bir Pax Ottomana, yani bir Osmanlı barışı aramaya çalıştığını görüyoruz ki Orta Doğu'da da bir Arap-İsrail çatışmasını önleyecek, Orta Doğu'da barış içerisinde bir bölgesel ittifakı gündeme getirecek süreçte İsrail yeni Osmanlı vizyonunu kendi çıkarları doğrultusunda kullanıyor. İşte.
diyelim ki biz yeni Osmanlı projesine evet dedik.
Evet.
Ne olacak Türkiye? Yani Türkiye Osmanlı Devleti gibi güçlü bir devlet mi olacak?
Şimdi efendim yeni Osmanlı vizyonu... Hayır, Osmanlı efendim bunu bir bilim adamımız açıkça söyledi.
Ne olacak?
Ben ismini de vereyim. Profesör Yalçın Küçük dedi ki yeni bir Osmanlı İmparatorluğu kuruluyor ama bunu Türkler kurmuyor. Yeni bir imparatorluk kuruluyor. Bunun adı Ottoman Empire of United States. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin Osmanlı İmparatorluğu kuruluyor. Önceden biliyorsunuz ilk Osmanlı'yı Türkler kurmuştu. Yeni Osmanlı'yı Amerika kuruyor ama Amerika'nın kurduğu bu Osmanlı hinterlandında da bir bölgesel konfederasyon gündeme geliyor. Çünkü Osmanlı sülalesinin geri dönmesi söz konusu değil. Bir Osmanlı e, hanedanında bir imparatorluk yirmi birinci yüzyılda kuramazsınız. Ama eski Osmanlı ülkelerini bir araya getirebilirsiniz. Nitekim bakın Cezayir'den de bu doğrultuda bir ses çıktı. Eski Osmanlı ülkeleri bir araya gelsin dedi Cezayir Devlet Başkanı. Niye dedi? Çünkü Akdeniz'in yarısı, doğusu ve güneyi eski Osmanlı ülkeleri.
Ya Avrupa Birliği buna evet diyecek hal yok herhalde.
Akdeniz, İşte bu Avrupa Birliği'ne karşı Amerika'nın eski Osmanlı ülkelerini devreye sokması zaten Büyük Orta Doğu Projesi daha sonra gözden geçirildi, genişletilmiş Kuzey Afrika ve Orta Doğu Projesi'ne dönüştürüldü.
Tamam. Ortada.
Böylece başta Gaddafi olmak üzere ezeli Amerikan düşmanı Gaddafi biliyorsunuz vazgeçti, teslim oldu. Gaddafi ile beraber yani Libya, Tunus, Fas, Cezayir ve Mısır e, ciddi boyutlarda bu genişletilmiş e, Orta Doğu Projesi'nin içerisine dahil edildiler.
İyi de orada başka bir unsur var. Avrupa Birliği.
Evet.
A B buna evet diyor mu?
A B karşı zaten bakın bu genişletilmiş Orta Doğu Projesi Fas'ın Rabat zirvesindeki zirveyle başladı doksanlı yılların başlarında. Neden? Çünkü Avrupa Birliği de Akdeniz'i bir Avrupa gölüne dönüştürmek için Barcelona'da e, Euromed konferansını başlatmıştı. Yani Avrupa Birliği Akdeniz'e yöneldiği noktada İsrail ve Amerika Fas üzerinden başlattığı süreci Büyük Orta Doğu ve genişletilmiş Orta Doğu çerçevesinde gündeme getirerek Avrupa'nın önünü kesmek istedi.
Hocam şimdi şunu, şimdi bunu biraz özetleyelim bizim anlayacağımız şekilde. Şimdi bir tamam.
Efendim işte orada yeni Osmanlı tartışma konusu. Sizin sorunuzun cevabını çok kısa birkaç cümle daha vereyim, izin verin.
Şimdi
Efendim Osmanlı İmparatorluğu'yla Türkiye Cumhuriyeti'ni karşı karşıya getirirsek bu Türkiye'deki Cumhuriyet rejimini sarsar. Nitekim Büyük Orta Doğu Projesi çerçevesinde bakın Türkiye'nin önüne bir ılımlı İslam projesi getirildi. Ilımlı İslam projesiyle beraber bir iktidar programı hazırlandı. Bu iktidar programı Osmanlı coğrafyasındaki Müslüman ülkelere Türkiye üzerinden e, aktarılmak üzere Türkiye bunun bir deneme tahtası haline dönüştürüldü.
yeni